Merhabalar, bugün Yemek Bulutu kanalımızda pırasa yemeği yapacağız. 1 kilo pırasamız var ve 2 tane havucumuz var. Pırasalarımızı bu şekilde doğrayıp çok güzel bir şekilde yıkıyoruz. Havucumuzu da aynı şekilde. Yemeğimizin içine pırasalarımızı ve havucumuzu döküyoruz. Biraz böyle pişirelim. 2 dakika bu şekilde hafifçe karıştırarak pişiriyoruz.
2 tane domatesimizi rendeliyoruz. Karıştıralım. Evet, şimdi tuzumuzu atalım. Şimdi içine suyumuzu döküyoruz. Bir çay bardağı kadar ıslattığımız, yıkadığımız pirincimiz var. Bunu çok güzel bir şekilde yıkıyoruz. Bir çay bardağı dolusu. Bunu da üzerine döküyoruz. Evet, karıştırmadan biraz suyumuz kaynamaya başladı mı altını kısacağız, kapağını kapatacağız. Suyumuz böyle kaynayıp göz göz olacak içinde. Şimdi altını kısıp kapağını kapatıyoruz. Evet. Yemeğimiz 20 dakikadır pişiyor. İçine 2 tane kesme şekeri atıyorum ve tekrar kapağını kapatıyorum. Biraz karıştırıyoruz. Bir 5 dakika kadar daha pişirdikten sonra altını kapatıyoruz.
Evet. Yemeğimiz pişti. Altını kapattık. 5 dakikada dinlendirdik. Biraz sonra servis tabağımıza katacağız. Şimdi bunun yanına bir de patates salatası yapalım. Bunun için bizim patatesimiz biraz fazla büyüktü. 2 tane patates olabilir. 2 tane yumurta ve şunu kaldıralım. Soğanımız var. İnce ince kıydık soğanımızı. Şimdi patateslerimizi doğrayalım. Evet, şimdi de yumurtalarımızı Evet. Yumurtalarımızı doğradık. Patateslerimizin içine şimdi soğanımızı ince ince kıydık. Bir tane soğan. Bunun içine sumağımızı döküyoruz. Ve ovuşturuyoruz. Şimdi limonumuzu da sıkalım.
Bol bol limon sıkacağız. Çekirdekleri de gitti. Evet. Çekirdekleri alalım. Şimdi bunu güzelce tekrar ovuşturalım. Sumak ve limonla güzelce ovuşturuyoruz. Evet. Şimdi de yarım havuç rendeliyoruz. Benim havuç biraz büyük olduğu için ben yarısını rendeliyorum. Evet. Ve bunu da içine katalım. Şimdi de tuzumuzu atalım. Evet. Şimdi de zeytinyağımızdan dökelim. Evet, salatamız da budur. Evet, yemeğimiz hazır. Pırasa yemeğimizi kattık servis tabağımıza. Yanına bir de salata yaptık. Patates, yumurta, havuç ve soğanımız var içinde. Böyle bir sunum yaptık. Afiyet olsun.